Büyük, beş euro büyük. Matematik kuralları değişti arkadaşlar. Sayın Başkan, bakın bu iki yüz T L. Sayın Başkan, sizin de cebinizden eriyor. Sizin de evinizden eriyor Sayın Başkan. Konuş. Sen de konuş. De ki bu yalandı, Veli Ağababa de. iki yüz T L beş euro almıyor, on euro alıyordu. De bakalım. De bakalım. Sayın Başkanım bak bu iki yüz lira eskiden, evet beş euro iki yüz liradan daha büyük. Bizim şerefimiz, itibarımız bu parayla ölçülür Sayın Başkan. Maalesef Türkiye Türk lirasının itibarı kalmamıştır. Komisyonun çalışmasını engelliyorsunuz. Merkez Bankası Başkanı sunum yapacak. Şuna bak şuna. Şuna bak. Darbeciler siz darbeciler. Erbakan'ın dediği gibi sizi gibi darbeciler sizi gidi. Avrupa Birliği'nin en düşük banknotu beş euro. Türkiye'nin en büyük banknotu iki yüz T L. iki yüz T L'nin geldiği duruma bakın arkadaşlar. Mer- geçen dönem Merkez Bankası Başkanı da beş yüz euro basacak mısınız diyorduk. beş yüz euro da yemez artık. bin lira basacak mısınız? beş bin lira basacak mısınız?